Günaydın. Nasılım? Müthişim. Saat on ikiyi geçiyor. Dedim çok sıcak yukarısı. Aşağıda uyuyayım. Ondan sonra koltukta uyuyorum. Anacım, üstümde mamuş. Tepemde kara kız. Aylar sonra evde gece kalası geldi. Ondan sonra diğer bebekler. Şans kuduruyor. Hava serin. Camı kapattım. İnan o derece güzel. Tamam bu oda güzel de bunların çenesi düştü. Bir de benim topuğumla ters bir hareket yapmıştım. Bir taşın üzerine basmıştım. Topuğuma ciddi manada böyle sert bir şekilde. Topuğum acıyordu. Şimdi o ayağım da ağrıyor. Allah mamuş kalkmıyor ki ben bir ilaç içeyim. İçtim de ne oldu? Geçmedi ki. Çok ağrıyor. Ayağım ağrıyor bildiğim böyle patim ağrıyor. Topuğum acıyor. Basamıyorum. Kalktım ilaç içtim.
Geçmedi. Bunlar da böyle.
Geçmedi.
Kız ben nereye yatacağım? Kız ben bunları ısıracağım ısıracağım. Abi var ya Junior var ya çok melek. Bu çok tatlı gelir. Hayır kara kız. Benimle gelen kedilerden biri aylardır dışarıda kalıyor artık. Geceleri gelmiyor. Hayır onun da dün gelesi <laughs> geldi. Çok yapışıktır bir de. Ondan sonra Mamuş da şurada zaten. Kalkıyorum diye fırladı. Mamuş öz bakımını yapıyor şu anda. Cam kapanmış. Daha Simavlı'nın yemeğini vermedim. Ki zaten dur bir dur. Akşam geç yedi. Ah basamıyorum kız ayaklarıma. Şşt. Ah kara kız ah. Bakalım dışarıya. Yaşam var mı? Hadi çık çık çık. Aman bir de dün kakayı temizledim ben. Gene ne yaptılarsa. Kaka kokusu. Simoş. Simoş pert olmuş. Şimdi efendim. Ne ne ne? Ayrıca gece yarısı video attım size. Hiç daha izlemediniz doğru düzgün. Hiç de yorum yapmadınız. Size video yok. Kız koşturdum. Çabuk onu izleyin. Çabuk onu izleyin ve yorum yapın. <laughs> O kadar uğraştım. Bir de yüklenmedi. Çok erken yüklemeye başladım. Yüklenmedi. Bazen böyle oluyor. Dur bir çocuğum. Dur dur. Ah şansı gece attım size ya. Ay şans sabah da yaptı öyle kudurukluk. Ay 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 ay. Şans bazen çok komik ve çılgınlaşıyor.
Şşt! Hadi yallah. Yallah yallah. Hadi dışarı, hadi dışarı, hadi. Dışarı çıkma vakti. Yürü. Kara kız da şimdi bu bebekler yoktu ya o varken. Fırlayıp duruyor onlara. Allah'ım ya Rabbim. Bu evin sahibi ben olamıyorum galiba artık. <laughs> Kız ben depoda mı yaşasam ki?
Şaka şaka. Herkes burada yaşıyor. Velhasıl. Hayden bakalım, gün başladı. Görüşürüz.